Ne olacak ya? Allah ile iyi geçinelim Celle Celaluhu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle iyi geçinelim. Kur'an'la iyi geçinelim. Bak en çok sevdiklerimiz ne yapacak bizi? Kabire kadar götürüp bırakıp geri dönecekler ya. Ölüm var ya, ölüm ölüm. Aha daha biraz önce buraya gelirken buradan bir komşumuzu nasip bize olmuş yani geldik. Duasını, fatihasını yaptık, helalini aldık. Gönderdik Kastamonu'ya. Hayrullah abi diye bir kardeşimiz, ihvanımız herhalde. Değil mi Yiğit Efendi? İhvan değil mi? İhvan kardeşimiz. Kabri nur olsun, mekanı cennet olsun. Tüm ahirette intikal eden mümin müminata Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Kabirleri nur olsun, mekanları cennet olsun. Bizlere de ölüm gelmeden Allah'ım bizleri uyandırsın. Kendisine tam sevdiği, razı olduğu kul eylesin. Habibi sallallahu aleyhi ve selleme tam tabi olmayı nasip eylesin. Ölüm vaktimiz geldiği zaman da hüsnü hatime ile, ekmel iman ile, kelime-i şehadet ile ki yine buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek çene kapatmayı nasip eylesin. Allah Allah. Mesele bu ya. Mesele son nefeste imanla gitmektir arkadaşlar. Eğer insan imanını kaybederse eyvah eyvah eyvah. Mal mülk kaldı, para pul kaldı, altın gümüş kaldı, bağ bahçe kaldı, her şey kaldı. Sevdiklerin kaldı kaldı. Ve gece kabre indi. Topraklar yarılıyor. Münker Nekir isimli melekler geliyor. İlk soracakları soru: Men Rabbük? Rabbin kim? Kolay değil mi? Allah.
Allah.
Burada böyle kolay da. Burada Allah demeyenler, Allah'ı tanımayanlar, Allah'ın yolundan gitmeyenler, emirlerine sarılmayanlar, yasaklarından kaçmayanlar orada Allah diyemeyecekler. O Allah, o büyük Allah Celle Celaluhu günde sana 5 vakit namaz emretti. Elini kolunu sallaya sallaya o namazı terk ettin. Eyvah, eyvah, eyvah. Sana zenginlik verdi. Kırkta birini ver fakirlere dedi. Sen fakir benden mi çalıştı dedin, vermedin. Oruç tut dedi, tutmadın. Faiz yeme dedi, daldın. Aman ya Rabbi. Hırsızlık yapma dedi, yaptın. Kul hakkı yeme dedi, yedin. Zina etme dedi, ettin. Gıybet etme dedi, ettin. İftira atma dedi, attın. Haset ettin, fitne çıkardın. Eyvah, eyvah, eyvah. Orada Rabbim Allah diyemeyecek. Men ne büyük peygamberin kim? Burada Muhammedur Resulullah demeyen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i tanımayan, onun sünneti seniyesini yaşamayan insan orada rahat rahat konuşup benim peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyemeyecek. Ma kitabı ki kitabın nedir diye sorulacak. Burada sen gazete yoku, dergi yoku, televizyon haberleri takip et. Onları İngilizce, Fransızca, Almanca ne varsa çalış oku. Ama Kur'an-ı Kerim'i okuma, öğrenme, ondaki emirleri, yasakları belleyip sarılma, kaçma. Orada kitabım Kur'an diyemeyeceksin. Ne edelim edelim, mutlaka Kur'an okuma öğrenelim arkadaşlar.
Kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi. Aman dikkat edelim bakın. Kur'an bize şefaat edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şefaat edecek. Evliyaullah bize şefaat edecek. Burada Rabbimizle, Habibiyle, dostlarıyla, kitabıyla arayı iyi yapalım. Tabiri caizse bunlar avukatlarımız. Bunlar bizim avukatlarımız o gün kabirde, mahşerde, mizanda. Allah Allah. Bir de kıblen neresi diye sorulacak biliyor musunuz? Gücün yettiği halde hacca vazifeni gidip yapmıyorsun. Bir tanesine diyorlar ki halin vaktin çok iyi. Git işte bak git, millet gidiyor sen de git diyor. Diyor ki gidip Araplara para mı yedireceğim? Lafa bak ya. Tamam canım, Araplara para yedirme. Git kulüplerde sabaha kadar Allah muhafaza namahremlerle fuhuş yollarında harca. Git Amerika'da harca, öyle mi? Git efendim. Nerelere para harcamıyorsunuz ki? Aman Allah'ım. Gidip de diyor Araplara para mı yedireceğim diyor. Ya Allah'ın evi var orada. Evi, Beytullah, Beytullah. Yarın mahşer oraya kurulacak biliyor musunuz? Bu arz değiştirilecek başka arzla. Ama tam Beytullah'ın olduğu yere kurulacak mahkeme biliyor musunuz? Mahkeme-i Kübra. Allah'ın evi orada. Allah'ın Habibi orada ya. Resulullah orada sallallahu aleyhi ve sellem. İnsan onlar için ne vermez ya? Ne yapmaz? Ama işte cahil insan böyle konuşuyor. Bakın kıblen neresiydi diye sorulacak. Bir insan 5 vakit namazını kılmazsa, Kabe'yi tavaf etmezse, orada kıblem Kabe diye ne yapamayacak? Konuşamayacak, söyleyemeyecek. Onun için ey Müslümanlar, gelin şöyle kendimizi hasibu kable en tuhasibu hadis-i şerifinin sırrıca biz Cenab-ı Hak tarafından hesaba çekilmeden kendimizi bir hesaba çekelim. Şöyle buluğ çağından bugüne kadar ne yaptım ben? Nasıl yaşadım? Hangi yanlışları yaptım? Tevbe kapıları açık. Kim samimi bir şekilde iman eder, pişman olur, tevbe ederse değil günahlarını affetmem, bütün günahlarını sevaba çeviririm Allahu Teala buyuruyor. Buyurun işte. Şimdi mesela hem şimdi işlenen isyanlar, hem bizim işlediğimiz günahlar, hem bundan sonra vesaire toptan şöyle bir 25 defa beraber bir istiğfar yapalım. Cemi hatalarımızdan estağfurullah. Hep beraber estağfurullah, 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 estağfurullah. El Azim, El Kerim, El Rahim, Ellezî la ilahe illahu, El Hayyel Kayyume ve etûbü ileyh. Bugüne kadar tüm Müslümanların işledikleri günahları affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bundan sonra da günah işlemekten tüm Müslümanları sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin amin ya mu'in ya erhamer rahim.